Hepinize tekrardan merhaba. E, YouTube'un en elit oyun sevenleri. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi E futbol oynayacağız. Şimdi arkadaşlar e, ben kadromu size bir göstereyim ilk önce. Böyle yedekler böyle. Diğerleri de böyle. Şimdi buradan çıkalım, geri diyelim. Bir ilk önce bir bir ve bir maç atalım arkadaşlar. Siz de e, nasıl oynadığımı o zaman anlamış olursunuz diyorum. Evet. Bağlantılar kontrol ediliyor. Evet, girdi. Adana Demirspor versus Barcelona. Arkadaşlar karşı takım çok güçlü. Yani takım olarak demiyorum arkadaşlar. Kadrosu çok güçlü, gördüm az önce. İleri. Maça gir. Evet. Evet, en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Şurayı görüyorsanız yeni tasarım yaptım. O da videomda orayı göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğence beğeneceğinizi çok iyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi girdik. Arkadaşlar birazcık da korkmuyor değilim. Ama yeneceğiz. Bunu çok iyi biliyorum. Hadi. Arkadaşlar şöyle bir pro gözlüğümü de takayım. Evet. Yok, böyle kötü oldu. <laughs> Böyle kötü oldu. Neyse onu çıkartayım. Hadi be. Çok bekletti. Evet. Arkadaşlar burada diyor ki e, şey eğer izleyiciler abone olup like atmadılarsa abone olup like atarlarsa hızlı bir şekilde maç gelecek diyorlar. üçe kadar sayıyorum. bir iki üç. Eğer yaptıysan şimdi video devam edecek demektir. Evet arkadaşlar, siz dediniz ve arkadaşlar oldu. Gerçekten bu kadar şanslı bir şey olamaz. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar şöyle bir içelim suyumuzu.
Şimdi yapacağız işte. Dün dün dün. <laughs> Arkadan müzik. Dın, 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 dın. Evet, başlamasını bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada Adana Demirspor değil, çünkü Adana Demirspor maçı terk etti. Arkadaşlar. Onun yerine iki dakika sonra Fenerbahçe girdi. Ben de çok şaşırdım. Ve çok dandik bir for formayla geldi <laughs> arkadaşlar. Siyah beyaz. Sanki Beşiktaşlı gibi. Arkadaşlar üçte de F B yazıyor. Kıyafetleri de siyah beyaz. Bunu al. Van Dijk, Pedri, Yunus, Drogba. Al onu. Ah, çok geç koştum. Ribery, Robertson, Ribery, kale, Eriç. Eriç, Eriç. Arkadaşlar karşı takım çok şey, yani çok güçlü, o yüzden dikkatli oynamaya çalışıyorum. Hadi al onu. Drogba. Ha tamam. Drogba aldı. Messi'ye. Messi. Aha Yunus. Yunus al onu Yunus. Yunus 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 al onu. Hah, aldı Drogba. Pedri. Drogba gol. Oh. Arkadaşlar çok dikkatli olmaya çalıştım. Gerçekten Drogba ile attım. Arkadaşlar ben böyle oynuyorum. Umarım beğenmişsinizdir oynayışımı. Arkadaşlar isterseniz E futbolda seri yapabiliriz. E-Futbol'da beraber güçlenebiliriz. Arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Aldık. Frank Ribery. Alalım. Hadi. Rodri. Bir şey yaptı. Al şu topu. Heh, dondurma. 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 Şimdi Drogba'ya gelmedi. Endrick. Uf, Endrick ne biçim vurdu arkadaşlar. Hadi. Donnarumma ile ekran değiştirerek yapacağım. Çünkü ben böyle yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle dondurma ile yapalım. Arkadaşlar sizce e, Donnarumma'ya dondurma mı diyeyim yoksa Donnarumma mı diyeyim? Yorumlara yazın.
Van Dijk. Aa, Drogba. Drogba. Ver Messi. Ah, ah. Biraz daha yüksekten olsaydı daha iyi olurdu. Ribery. Hah. Aldık. Rodri. Messi. Messi, Drogba. Hayır, Messi niye verdi ya? Vermeseydi daha iyi olurdu bu arada. Herkes onu toplanırdı, sonra Drogba'ya verirdi. Sıkışsaydık. Evet, Mbappe. Of. Arkadaşlar ben bundan iki dakika önce bir tane video çektim. Sesi açık e, açmayı unutmuşum. Arkadaşlar o yüzden video ziyan oldu. Bir tane daha çekiyorum. Arkadaşlar sizin için yılmayacağım. Çalışacağım arkadaşlar. Siz de yirmi iki abone yapmışsınız. Sizden çok çok teşekkür ediyorum. Ve maça devam ediyorum. Drogba. Çok heyecanlı bir yerdeydi arkadaşlar. Şimdi Van Dijk'tan. Arkadaşlar nasıl bu kadar iyi oynuyorsun derseniz sadece bir tane tuşa basıyorum, o kadar. Yakından takip ede basıyorum. Ee, bir de şut tuşuna basıyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü e, yakından takip ede bastığında ara pası da sayılıyor. Ara pası olunca çok hızlı atak geliyor. O yüzden ben hep ara pasına basarak yapıyorum arkadaşlar. Barcelona versus Kompalisyon, yani Fenerbahçe. Arkadaşlar forması güzel bir takım biliyorsanız yorumlara yazın. O takımı yapabiliriz. Bence bu videoya özel bir Napoli yapalım mı? Napoli'nin çünkü forması iyi oluyor. Evet, şimdi Drogba olmadı. Al onu. Vur. Drogba. Evet, bu gol. Hayır. Keşke biraz daha vurabilseydim. Van Dijk. Pedri. Rodri al onu. Alamadın. Endrick'ten bari alın. Evet, Endrick'ten alırız. Arkadaşlar fazla basılı tutunca kaleci çıkıyor kalesinden. Ee, şey ara pasına. O yüzden fazla basmaya çalışmıyorum. Ama bazen kaleci kendisi çıkıyor arkadaşlar. Ona çok sinir oluyorum, sonra gol yiyoruz. Robertson ya nasıl yapamıyorsun onu anlayamadım. Robertson, Ribery, evet, Drogba, bu gol Drogba. Yes. Arkadaşlar iki sıfır adamı yeniyoruz. Bir de üç, üç bin dokuzluk e, bir kadrosu var. Bizim iki bin sekiz yüz on dokuz muydu, on sekiz miydi veya da altmış sekiz miydi, kaçtı? Ona rağmen daha iyi oynuyoruz.
Al onu. Endrick, Rodri. Arkadaşlar paket açılımında e, para verip açmak bence kötü oluyor. Böyle kendiniz alacaksınız. E, şey yapmaya çalışacaksınız. E, e-futbol parası al, yapmaya çalışacaksınız. Öyle paket çıkartacaksınız. Oradan da e, oyuncu falan e, alacaksınız. Öyle takımınızı güzelleştireceksiniz. Sonra paraları falan verince hiç keyifli olmuyor arkadaşlar. Alıyorsun yani boşu boşuna eğlenmeden yapıyorsun yani. Ben öyle o yapılmasını pek istemiyorum arkadaşlar. Kendi kendimize böyle takımımızı geliştirmeye başlayalım diye düşünüyorum. Bence öyle daha eğlenceli oluyor arkadaşlar. Hiç para vermeye de gerek yok. Eğlenmiş oluyoruz öyle. Ben o yüzden öyle oynuyorum. Normalde veririm de çok sıkıcı oluyor öyle de. Mesela e, şey, iki güne hemen bit, e, kadron çok iyi oldu. Mesela çok sıkıcı oluyor böyle. Evet. Robertson. Ben onu Rodri'ye, Rodri'ye alamadı. Drogba al onu. Evet, Drogba'da. Yunus yerden virgül olmadı, virgül. Olmadı be. Eriç. Şimdi Yunus. Yunus. Drogba, Drogba. Hayır. Pedri. Of, son anda karşı takım aldı. Oğuz Aydın'mış. Oğuz Aydın. Arkadaşlar sizin tuttuğunuz takım ne? Tekrardan soruyorum. Benimkisi Galatasaray arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu e, sene kim şampiyon olacak onu da yorumlara yazın. Bence Galatasaray arkadaşlar. Puan durumundan da, iyilik durumundan da, oyunculuk durumundan da. Bence öyle. Ve maç bitti arkadaşlar. iki sıfır yaptım. Bence çok iyi bir e, e, gol gol ya işte çok iyi bir çok iyi iki gol attık arkadaşlar. Çok iyi oldu bence. Şimdi arkadaşlar sizce yani bence gidelim bir ım, şunu oynayalım. İsmini unuttum. Hemen şöyle, evet, gol arenasını oynayalım arkadaşlar. Bir tur ondan oynarız. Sonra e, videoyu da bitirebiliriz. İsterseniz takım da değiştirebiliriz. Bence takım değiştiririz. Sonra da videoyu da bitiririz arkadaşlar. Bence iyi bir <laughs> şey oldu. Evet, eşleşme devam ediyor.
Evet, biz de o sırada hemen şöyle bir antrenman yapalım. Şut çek. Olmadı. Tekrar. Yine olmadı. Bu ne? Normalde arkadaşlar çok iyi oynuyorum da şimdi olmadı. Evet. Messi gol. Ne oldu be? Arkadaşlar bir şey düştü de. Ben de fark etmedim. Hı, tamam aldım. Evet, gol. Eşleşme hala devam ediyor. Evet. Eşleşme bitti arkadaşlar. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. <laughs> Evet. Neymar. Arkadaşlar benim en sevdiğim futbolcu Neymar. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz futbolcu ne? Yorumlara yazın. Arkadaşlar ben nedense e, şey, en çok yorum istiyorum sizden. Bir de abone. Arkadaşlar abone benim kırmızı çizgim. Abone olmazsa yani arkadaşlar elli bin abone, elli aboneye gelemeyiz ve çekilişi de yapamayız. Size söylemiş miydim çekiliş yapacağımızı bilmiyorum ama çekiliş yapacağız arkadaşlar. Demediysem de şimdi söyleyeyim. Evet, top bana geldi. Uf. Bütün herkes topa yayıldığı için hiç olmuyor arkadaşlar. Benim eskiden bir tane futbol antrenör hocam vardı. O da hep öyle derdi. Hepiniz topa yaklaşırsanız e, gol atamazsınız demişti. Yani kanatlara açılmamız lazım. Mesela böyle, evet. Şut atmaya çalıştım, olmadı. Keşke pas atsaydım. Yayılmamız lazım. Öyle daha iyi olur. Evet. Ben gene şöyle köşeye yayılayım. Köşeye doğru. Herkes bir yere giderse daha da kötü olur. Gol. Mesela böyle. Böyle daha iyi olur. Yayıl, yayıl, yayıl. Oha, oha. Adamlar nasıl attı? Neyse yapacağız biz bunu.
Pas pas. Adam passız oynuyor ya. Pas ver. Heh, gol gol at. Adam. Evet, üç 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 üç. Hadi. Bu sefer olacak. Uf, adam röveşata çekti. Voley miydi? Röveşata mı karıştırdım herhalde. Kaleci de mükemmel kurtardı. Mert. Ahtapot musun? Uf! Nefis atmıştım arkadaşlar. O neydi? Al onu. Alamadık. Kaleci sağ olsun. Kaleci, her şeyimizi kaleci kurtarıyor bu arada arkadaşlar. Kafayı vurdum. Gol. İşte böyle daha iyi oluyor arkadaşlar. beş üç oldu. Arkadaşlar nedense çok iyi bir gol attığımızda, paslarıyla birlikte gol attığımızda fazla sayı veriyor. Nedense ben de anlamadım. Uy! altı üç. Oha arkadaşlar. Şimdi bu sefer yaptım. Al onu. Yedik. Neyse altı dört. İki fark var. Bu sefer ben ortaya geçmek istiyorum arkadaşlar abi. Neymar, Messi olmadı. Ver, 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 pas. Pasla. Of, gene gol attık. Suyumu da içtim. Evet. Buraya gene geldik. Kaleci, ka- kaleci sandım arkadaşlar. Rakibi kaleci sandım. Evet. Kaleciye verdim. Kaleci. Ne oluyor? Bir kale, bir kendi kalemize koşuyoruz. Bir on, rakibin kalesine ve maç bitti. dokuz dört yendik. Arkadaşlar dokuz dört de neydi be? dokuz dört. dokuz dört. Of. Var ya, çok iyi oldu. Evet. Burada biz varız. Ben Messi'yim arkadaşlar. Hangi Messi olduğumu da bilmiyorum. Öyle bir şey var. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenmişsiniz diyor diyorum. Arkadaşlar sizden arkadaşlar iki abone gelirse günde e, şey o iki abone geldiği günde arkadaşlar size söz veriyorum.
iki veya da üç, üç video çekeceğim arkadaşlar. Ama bunun için iki abone lazım arkadaşlar. iki abone gelirse sizin için üç video çekeceğim arkadaşlar. Ama ne zaman gelirse o da çok önemli. Arkadaşlar tekrar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.